Hemen bir fotoğraf alalım buradan. Şu şekilde tam tablo değil mi sizce de? Geri gidelim. Oo, ben çok güzel bir yol buldum. Hop, çıktık. Sesi duyun arkadaşlar. Hop, Çınar Ata'ya çağır. Çınar Ata! Bak ben neredeyim oğlum? Aa, başka pisicik de gelmiş Çınar Ata.
Evet.
Birlikte çıkalım mı buraya? Üstün başın batmış.
Ama
Aa!
pis mi o?
Bana bakar mısın Çınar Ata?
Pis mi anne?
Bence şu anda <laughs> yüzü pis olan sensin.
Ama o pis mi?
Pis değil. Gel birlikte çıkalım.
Seveyim mi?
Belki biraz agresif olabilir. O biraz agresif duruyor bak. Ona bulaşmayalım Çınar Ata. Diğerini bir kere sevebilirsin ama.
Birazcık.
Ateşe yaklaşmak yasak, tamam mı? Ateş yasak.
Nerede diyeyim?
Diğeri şurada. Bak bak burada. Bak burada. Yine de onun da alanına fazla müdahale etmeyelim, olur mu oğlum? Önce pisi pisi de çağır bakayım sana geliyor mu? O sende şu anda yemek var zannediyor ama. Bana bak Çınar Ata. Bana bak, ellerini aç, göster arkadaşlara.
Söyleyemiyordum pis oldu.
Evet. Bu kedi de geldi. Gel hadi arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Seveyim mi?